Askerler birinci bölüm birinci sezon video başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanka benim adım Koloni değil. Konni, tamam mı? Konni, Konni, Konni. Tamam abi ya, senin adın Koloni işte, bir şey demedik. Lan benim adım Koloni değil lan. Neyse bu konuyu kapatalım, askere gideceğiz. Tamam abi gidelim. Bak askere gid. Lan ne karakterleri karıştırdım. <laughs> Bir de kayıtı durdurduğumda a, ya dilim dönmüyor, ne oluyor? Lan bu ne? Abi sıyırdı. Silahları çıkar, silahları, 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 uzaylı var. Hayırdır lan sana? Meme meme. Aa, vuruldum lan. Bre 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 bre. Allah'ım. Allah. Ya şarkı söyleyip durma sen de bir. Dişi bitti. <laughs> Şarkı söyleyip de va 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 va. Bu ne ya, başımın etini yedi. Bu da etini. Kafası kaptı. Allah canavar çıktı. Saldır. Abi ben sizdenim abi. Abi bana bir şey yapma abi. Ben konuşuyorum lan, canavarım ben. Bana saldırma. Lan ben sana niye saldırmayayım? Yürü git, ağzına ateş ederim. Hazreti. Mermi bitti. Eyvah. Bırak. Bırak bunu şuradan. Gel lan, işim bitti. Ben Türk askeriyim. Türk. Vaç. Aa, elimi sakatladım. Bir şey olmadı ama. Lan beni ısıracak lan. Ben de Türk canavarıyım. Allah. Gebereceğim yine. Vaça. Vabu. Durup da on dokuz kiloluk adamdan dayak yemem ha. Dayı ne diyorsun ya, yerimden çıkacağım ben şimdi ama. Kardeş merhaba. Onun ayağı nerede, beli nerede, kolu nerede, kafası nerede? O mistik hareket bizleri bekliyor. Wow. Baby T-Rex Ultra Mega. Herkese selam. otuz üç. Oğlum bebeksin daha, ne otuz üç yaşı. Gidip askerleri yok etmeliyim. Onları öldürmeliyim. Ben bir karton kediyim. Yürü gidelim. Kendim gideceğim. Başka kimse yok ama. Ama elini de al, elini. El Askerler beni bekleyin. Uçarak yanınıza geliyorum.
Buradan Kral Ahmet'e sesleniyorum. Karakterini yaptım. Wow. Karakteri bu. Freze şu an. Karakteri Freze, Freze'den çıkardım. Çok güzel bir karakter. Ağzı kırılıyor ama. Neyse ben sana başka bir karakter yapayım çünkü ağzı. Artık Kral Ahmet'e karakterimiz bu. Mavi canavar Dyrus. Ve bitti. Bay bay.